Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, yayınıma başlamadan önce bir duyurumuz var. Bybit borsasının arkadaşlar bir kampanya başlatmış. Onu sizlere aktarmak istedim. yüz dolar yatırıp yüz dolar hacim yaptığınızda, yani yüz dolar yatırdınız ve bir coin aldınız. Hacmi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bu ilk elli kişi için, yeni kayıt olacak elli kişi için geçerli arkadaşlar. Ve elli kişinin içindeyseniz eğer size beş yüz dolarlık vadeli işlemde pozisyon için bir bakiye verilecek. Orada da ister açar ister kapatırsınız. Orayı artık size bırakıyorum. Ve buradaki amaç ne arkadaşlar? Yeni kullanıcı kazandırmak borsaya. Borsa bu yüzden bu kampanyayı yapıyor. Ve de ilk elli kişiden sonra tekrardan bu kampanya devam edecek. Yani yirmi dokuz Kasım'a kadar elli kişi, sonra bir elli, sonra bir elli daha. Bu yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gelelim arkadaşlar, bu piyasa niye böyle? Bakın, öncelikle şunu belirteyim. Kriptoya giriyorsanız karşınızda hırsız bir borsa olduğunu, hangi borsayı da kastettiğimi biliyorsunuzdur. Hırsız bir borsa olduğunu, gerçeğini kabul etmeniz lazım. Neden? Şu an bu piyasa niye böyle? Bu hırsız borsa kendi coinlerini çıkartıp listeleyip on kat yirmi kat yukarıdan millete satma derdinde. E haliyle baktığınızda göreceksiniz. Tüm piyasa sabit yerinde dururken, kan ağlarken ne hikmetse bu borsanın çıkardığı, listelediği coinler o listele, listeleme günü on kat yirmi kat yapıyor. Ama diğer coinlerin hiçbiri yükselmiyor. İşte bu o hırsız borsanın oyunu. O yirmi kat otuz kat yükselme olayı var ya arkadaşlar. Aslında orada da özellikle acemi yatırımcılar için bunu konuşuyorum. Bakın bu tuzağa global piyasada çok düşen var. Coin listeleniyor, hemen almalıyım derdine giriyor. Hani oradan on kat, yirmi kat, bir kat bile kazansam kârdır. Tam bir acemi düşüncesi. Ama bu hırsız borsa aslında sizin grafiklerinde gördüğünüz birden yirmiye gitmiyor arkadaşlar. Grafiğe baktığınızda şunu görürsünüz. birden yirmiye giden bir çizgi ve güncel fiyatı coin'in dörtte beşte. Bu şu demek aslında, bu hırsız borsa bu coin'i yirmiden açmış arkadaşlar. Gerçekte arka planda bu coin'i yirmiden satıyor, üçe dörde kadar düşürerek. Hani hep diyorum ya sizlere, iki bin yirmi yedi geldiğinde, yirmi sekiz geldiğinde, yani bir gün bu borsaya çok büyük manipülasyonlardan dolayı çok büyük davalar açılacak. Hatta bu hırsız borsanın, eskiler bilir, bir C E O'su vardı. Bu tarz olaylardan dolayı üç yıl dört yıl hapis yattı arkadaşlar.
Bunları ben size neden anlatıyorum? Bunlar sizin ne işinize yarar? Şimdi bunu şöyle düşünün. Piyasayı istediği gibi manipüle eden bir hırsız borsa var. Bu hırsız borsa ile beraber destekçisi Trump var. Bununla beraber üç beş tane de manipülatif insan var. Şimdi bunlar haliyle birçok kişiyi işte bir coin alıyor, yukarı çıkartıyor, yukarıdan pumplatıyor, eski coinleri pumplatıyor. Ki delist ayı yaklaşıyor. Oraya da hatta şimdi aklıma geldi, onu da konuşalım. Ve buradaki amaç sazanları avlamak. Eyvallah. Peki yükselmezse ne olur? Piyasa hep böyle mi gidecek? Yükselmezse ne olur? Arkadaşlar iki bin yirmi yıllarında piyasada açılan kripto adres sayısı yirmi milyondan fazlaydı. Ve bu haliyle bu süreçte, dört yıllık süreçte bu düşe düşe üç beş milyon gibi bir rakama düştü. Bu manipülasyonlar, bu hırsız borsanın şerefsizliği devam edecektir belki ama boğa gelmek zorunda bakın. Yoksa yirmi milyondan üç dört milyona, üç dört milyondan bir milyona düşen adres sayısı daha ne kadar düşecek? Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Evet, bunlar şu an hırsızlık yapıp soyuyorlar milleti. Adı da o yüzden hırsız borsa. Hırsız borsayı övenler de benim için birer hırsızdır. Bunu da belirteyim. Ama bir yere kadar gidecekler arkadaşlar. Hani gidebildikleri, soyabildikleri yer bir yere kadar. Bir yerden sonra bu kadar insan kaçıp gittikten sonra ya bu borsa da batar. Tüm borsalar da batar. Şurayı görmenizi istiyorum. Düşünsenize, elinizde bir güç var. Bu piyasayı istediğiniz gibi manipüle edebiliyorsunuz. E peki bir yerde bunu yükseltmeniz gerekmez mi? Bir yerde bu kadar kaçan insanı geri getirmeniz gerekmez mi? Şimdi geri gelmezlerse bu kadar insan bu sefer bu hırsız borsa da batacak. Batacak arkadaşlar. Binlerce çalışanı var bu borsanın. Tabii bu binlerce çalışanın da maaşını ödeyen milyonlarca sazan var dünyada. E haliyle bir yerde o geri getirecekleri yer nereler biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın geçmişte hep yaşandı. Hani bunu artık hep konuşuyoruz. Yine yaşanacak. Çıkartacaklar üç tane beş tane coin'e yirmi x otuz x yaptıracaklar. Kaçanların hepsinin dikkatini çekecekler önce. Sonra piyasada boğayı başlatacaklar ve bir hafta, hani hep ben size diyorum ya arkadaşlar, kaçıracaksınız. O boğanın fırsatını kaçıracaksınız muhtemelen. Ya elinizdeki coin'i satıp gittiğiniz için kaçıracaksınız. Ya cesaret edemediğiniz, alım yapamadığınız için kaçıracaksınız. Ve bir gün bir baktığınızda tüm piyasa on kat yirmi kat yükselmiş. Yani buradaki tüm piyasayı da belli ve doğru coinlerle sınırlamak zorundayım. Çünkü herkesin algı seviyesi farklı malum. Adam gitmiş M X C borsasından adı sanı duyulmamış bir coin'i almış ya da gitmiş KuCoin'den ne olduğu belirsiz bir coin'i almış. E hani doğru coin'di diyenler olduğu için bunu söyledim. Delist ayı ne demek?
Her sene ilkbaharda ve sonbaharda belli coinler delist edilir. Bakın şu an piyasayı iyi bir şekilde okursanız çok eski coinlerin, böyle on yıllık, beş yıllık, yedi yıllık, sekiz yıllık coinlerin hareket ettiğini göreceksiniz. Böyle minik minik yükseldiğini. İşte bunları yapan yine bizim bildiğimiz hani şerefi olmayan hırsız borsa. Amaç ne? Bunlardan borsanın elinde kalan coinleri biraz yükseltip millete satıp delist etmek. Neden bunu söylüyorum? Bu cümleleri, bu anlattıklarımı anlayan biri zaten bu düşüşlere aldırmaz. Bu hırsız borsanın yaptığını bilir. Bu hırsız borsada coin listelemek isterseniz eğer belli şartlarınız vardır. Bakın burayı konuşalım önce. Sonra deliste geleceğim. Belli şartlarınız vardır. O şartları kabul etmek zorundasınız. Yani der ki hırsız borsa elli bin dolar para vereceksin. Ayrıca coinlerinden, coin adetinden de şu kadar para istiyorum. Bu işin gerçek yüzüdür. Bu pek internette yazmaz arkadaşlar. O şu kadar coin'i de bana vereceksinin ana mantığı coin'deki dalgalanmayı önlemek diye geçer. Ama gerçekte ise şudur. Asıl parayı oradan vurur bu hırsızlar. Nasıl vurur? İşte yedi yıllık, sekiz yıllık coin'i alır, hareket ettirir. E dünyada sazan da çok. Hareket eden coin'i atlar. E coin'i atlarken o elindeki fazla kalmış. İşte A B C coin'ini satıyordur aslında onlara. Herkes o trene biner, alır. Sonra der ki bu bizim hırsızlar. E ben delist ettim. Bu yüzden ben hep şunu derim. Elinizdeki yani bu furyaya muhakkak bir gün bir coin'le yakalanırsınız. Bu yüzden delist final değildir, bir son değildir. Haliyle birçok coin bir borsadan delist edilip diğer borsada tekrardan listelenir. Burada delist edilir, orada bir ay sonra elli kat, yirmi kat, yüz kat gider. Bunların hepsi yaşandı. Bu yüzden bunu size özellikle bu videoda şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu borsa hırsız borsa. Ve hırsız borsanın bir dünya manipülatif oyunları var. Neden diyorum marjinden uzak durun? Niye diyorum? Yoksa açın marjin, biri, biri bin yapın, para kazanın. Kazanamazsınız. Bu hırsızlar izin vermez çünkü. Size bir kazandırır, üç geri alır. üç verirse emin olun on geri, geri alır. O kadar psikolojik oyunların oynandığı bir borsadır. Ama bunlar gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Ya da sizi kriptodan soğutmasın. Burada yapacağınız ne? Bakın çok basit aslında. Söylemesi basit, yapması çok zor. Şu an hatta görüyorum böyle. Kimisi boğa gelmeyecek, kimisi Bitcoin, işte hep aynı senaryo. Yani ortada bir film var, hep aynı film oynatılıyor. Ve bizim insanlarımız ne hikmetse bu filmi izlemekten bıkmıyorlar. Yapacağınız çok basit demiştim ya. Doğru coin, Bir topluluk, bir grubunuz, o psikolojide tutunabileceğiniz bir grubunuz olsun. Doğru coinleri toplayın, arkanıza yaslanın. Niye diyorum? Bir ayda kriptoda para kazanamazsınız. Kazandığınızı sanarsınız. Neden biz bir yıllık, bir yıl, bir yıl diyoruz? İşte bu yüzden kriptoya bir ayda, üç ayda para kazanmak isteyen kişiler, giren yeni kişilerin hepsi zarar eder çıkar. İşte işin içinde o kadar psikolojik oyunlar vardır. Gördük bakın bu borsa yaptı. Hırsız borsa yaptı. Hangi borsayı kastettiğimi de biliyorsunuz. Hepinizin kullandığı bir borsa bu. Ve bu borsa bir saatlik bir mumda altı kat düşürebiliyorsa bir coin'i, şurayı görün. Demek ki bir saatte altı kat da yükseltebilir. altmış kat da yükseltebilir. Ama yeter ki siz buraya kadar sabretmeyi çözün. Aslında hani basit dedim ya. Bunu hep böyle farklı farklı örneklerle hani sizlerin bu süreçte yanınızda olmaya çalışıyorum. Düşünsenize Nişantaşı'nda, Beyoğlu'nda, bin dokuz yüz elli yılında, bin dokuz yüz otuzlarda bir arsa gördünüz, aldınız arsayı. Hemen şunu mu yaparsınız? üç ay sonra fiyatı düştü. Ya iki yıl geçti hala zarardayım mı dersiniz bu arsada? Yoksa burayı aldım unuttum ya mı dersiniz? Unuttum dersiniz değil mi? Peki o arsayı unutabiliyorsunuz da kriptoyu neden unutmuyorsunuz? Başka bir konu daha var. Belki yıllardır söylerim. Tek bir coin'e tüm para yatırılmaz. Ve bunu hala yapan var biliyor musunuz? Adam geliyor yüz bin lirası, iki yüz bin lirası var, heyecanlı. Coin alacağım, coin. Ne? A coin'i aldım, iki yüz bin lirayı bastım, bitti. Bu iş böyle değil. Neden biz beş tane bir altcoin sepeti yapacaksanız beş tane yedi tane coin olsun diyoruz orada arkadaşlar? Çünkü yedi coin'den ikisi delist olur, ikisi zarar eder ama üçü patlar. Haliyle bu üçü tüm zararı çıkartır. Ve size muazzam bir kar bırakır. İşte şu anki fiyatlar benim için muhteşem fiyatlardır. Şu anki fiyatlar benim için bin dokuz yüz yirmilerin Beyoğlu arsa fiyatlarıdır. Nişantaşı Taksim fiyatlarıdır. Ve ben buradaki arsaları toplarken şunu düşünmem. Ya üç ay sonra da zarar ettim. Yok şu kadar zarar. Düşünür müsünüz? Düşünmezsiniz. Ben de şu an aynısını yapıyorum. Şu an toplayabildiğim kadar coin topluyorum. Şu an cebimdeki, bunu size yapın diye söylemiyorum. Yapmayın hatta. Ben cebimdeki son paraya kadar kriptoda tutuyorum arkadaşlar.
Ve biliyorum, evet bir gün bunların hepsi katlaya katlaya gidecek. Çünkü neden? iki bin on dörtte sekiz yüz on dört Türk lirasına almışım ben Bitcoin'i. Ethereum'u iki yüz dolarda görüp o gün almayacağım tuttu, almamış bir insanım ben. İşte bu yüzden arkadaşlar artık bırakın şu iki ay sonra para kazanacağım, beş aydır. Yani birilerine öfke duymak, piyasaya kızmak, bu hırsız borsaya bile kızmayın arkadaşlar, bu hırsız borsaya. Hırsızdır o. Hırsız fıtratı neyse ona davranır. Ha şuna kızın ama. Bu hırsız borsanın tişörtlerini giyip karşınıza çıkıp o hırsız borsayı övenleri bak, bakın bunlara kızın. Ha size hırsız borsayı kullanmayın demiyorum. Kullanın. Marjinde yapmayın. Marjini kullanmayın. E sonrasında panik yapmayın. Stres yapmayın ya. Elinizdeki coin doğru bir coinse arkadaşlar para kazanırsınız. Kriptonun hafızası vardır. O doğru coinlerin hafızası vardır. En yüksek rakamına eninde sonunda çıkar arkadaşlar. Çıkar. Ama siz bu sürede panik yapıp satıyorsanız kendinize kızacaksınız. Korkup satıyorsanız zarar ettim diye kendinize kızacaksınız. Niye dış dünyaya kızıyorsunuz? Kızmayın arkadaşlar. Onun yerine bakın benim kafada olun. Benim gibi olun. Fırsat diyorum ya, bunlar benim için büyük bir fırsat. Ben kendimi şu an bin dokuz yüz yirmilerin Beyoğlu'nda gibi görüyorum. Ne kadar arsa toplayabilirim? Daha çok çalışmalıyım. Nişantaşı'ndan da arsa toplamalıyım. Şunu düşünmüyorum yani. Ya eyvah zarar ettim, ne yapacağım? yüzde kırk içeri girdim, çıkar mı bu iki kat? Ben bunları düşürmüyorum arkadaşlar. Çünkü ne yapıyorum? İhtiyacım olan üç ay sonraki ödememi ben buraya bağlamıyorum. Ben buraya koyduğum her parayı unutuyorum arkadaşlar. Unutuyorum, çöpe atıyorum. Benim böyle bir param yok diyorum. Daha güzel bir örnek, şöyle bir örnekle bahsedeyim. Geçen hafta belli bir yerden ödemelerim vardı, gelmişti. iki yüz iki yüz elli bin lira gibi bir rakamı kenara koymuştum. Dedim ki ne yapacağım ben bunu? Dedim ki şu coin'i alacağım. Unuttum. Böyle bir para iki yüz elli bin lira hiç bana gelmedi. Hiç böyle bir alacağım yoktu benim. Her şey bitmişti. Ben böyle bir param yoktu diye düşündüm. Ve aldığım coin, böyle bir coin'im de yok benim. Dursun orada iki yıl üç yıl dursun dedim. Ya da X R P. Bakın yine aynı konu. Yine söylüyorum. Yine de söyleyeceğim. Ben X R P'yi on dolar olana kadar tutacağım. on doların üstünde satacağım ve on doların üstünde bir kısmını satacağım arkadaşlar. Hepsini yine satmayacağım. Ben yirmi sentlerdeyken X R P, bakın bu coin yükselecek on dolara gidecek dediğimde Bazı işi bilmeyen acemiler dalga geçmişti benimle. Klavye delikanlıları tabii onlar haliyle kendi içlerinde ve şu mantıkla geçmişlerdi. X R P'nin adet sayısı fazla, bu asla yükselmez. Bakın size söylüyorum, buradan söylüyorum. Bir gün X R P'ye E T F onayı gelirse hepinizin ağzı açık izlersiniz fiyatları. X R P alın demiyorum. Burada bir coin'in yatırımını, tavsiyesini konuşmuyorum. Mantığını konuşuyorum. Ama burada birçok kişi o dönemde X R P almamıştı. Ve hepsi şunu diyordu. Hatta birisi vardı, karı koca boşandılar. Kadın X R P alıyor bizi dinleyip. Kocası diyor ki bundan hiçbir şey olmaz. X R P'den hiçbir şey olmaz. Niye? Adet sayısı fazla. Nereden biliyorsun adet sayısının hani fazla da bunu sana kim söyledi? Felence Twitter'daki felence kişi söyledi. Ne söyledi? Adet sayısı fazla olan yükselmez. Bakın zihniyete bakın. Hani insana zihniyetini seveyim derler. Ne oldu? Coin yirmi sentten otuz sentten iki buçuk dolarlara gitti. Ve ben diyorum ki ve hayatınızda biri diyor ki bu coin on dolara kadar da çıksa ben bunu satmayacağım. on dolardan sonra o günkü piyasa şartlarına göre yüzde elliyi satarım. Ki benim elimde X R P dışında birçok coin var. Hepsini tutuyorum. Alıyorum, unutuyorum, alıyorum, unutuyorum. Ve hep şu mantıktayım. Ya benim şu an bu on liraya ihtiyacım var mı? Yok. E ne yapayım ben bunu? İlla yemek zorunda mıyım? Yiyeceğim bir para var. iki bin lira, üç bin lira. Tamam ben bunu yiyeyim. Atayım, benim böyle bir param yok. İşte bu zihniyette olun. Ama diğerleri gibi Allah yüz bin liram var tek coin'i yapmayın bunu. Ya da eyvah herkes diyor ki piyasa kötü. Ya kötüyse kötü, bugün kötü, yarın kötü. Ertesi gün düzelir. Hani hiç haberleri izlemiyor musunuz? Hiç görmediniz mi arkadaşlar? iki bin yirmi yılında Doge bir saatte dört kat gitti. Türkiye'deki hatta var ya böyle bir tane borsa var, şimdi adını saymayayım. Kitlendi kaldı, kimse satamadı. Geçmişe gidin, Solana üç dolardan doksan sente düştü. doksan sentten iki yüz elli dolara gitti. Bir coin bir dolardan iki yüz elli dolara gidiyor. Bu yaşanmış mümkün. Bizim Ahmet'in Osman'ın elindeki coin iki kat üç kat zarardan geri çıkamıyor. Niye böyle düşünüyorsunuz? Bakın benim ticarette kullandığım bir şey vardır. Bir cümle, bir düşünce tarzı. Bir şey başarılmışsa bunun devamı gelir. Devamı da başarılır. Bu hayatta hiçbir başarı sadece bir kişiye özel değildir. Ha, tek bir kişi var. Bir başarı sadece bir kişiye özel.
O da Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Onun dışında ve silah arkadaşlarını, onu da belirteyim. Çünkü oradaki her silah arkadaşı da önemliydi. Onun dışında hiçbir başarı bir kişiye ait değildir. Gelir. Yani bu ne demek? Bir coin bir dolardan iki yüz elliye gidiyorsa, X R P yirmi sentten gidiyorsa ve birçok coin, bunun gibi birçok coin var giden. Şimdi niye gitmesin arkadaşlar? Şimdi niye yükselmesin? Niye bu kadar panik yapıyorsunuz? Ya şu an bu piyasa yükselse, bakın burayı görmüyorsunuz işte. Şu an tüm piyasa yükseldi. Elinizdeki coinlerin hepsi on kat arttı. Yani zararınız çıktı. Üzerine de on kat karınız var. bir milyonunuz on milyon oldu. Herkesin hayal ettiği şey. Peki ne olacak? Bir ev alacaksınız. Sonra ne olacak? Aynı işinize devam edeceksiniz. Aynı hayatınıza devam edeceksiniz. Peki bu kadar stres o bir evi almak için miydi? Eğer böyleyse lütfen gidin bir kütüphaneye kapanın. Vizyonunuz genişleyene kadar kitap okuyun. Ama onun yerine ya fiyatlar çok düşük olsun, daha da düşük olsun, daha da çok toplayayım. Ya bir ay değil beş ay stres sürsün. beş ay böyle olsun ki ben beş ayda bir değil on milyon coin toplayayım. Ama sonra yükseldiğinde benim on milyonum olmasın, yüz milyonum olsun ki ben sonra çalışmak zorunda kalmayayım. Ben sonra işime devam etmeyeyim. Niye böyle düşünmüyorsunuz da? Gidip eyvah zarardayım, çıkmaz bu zarar. Bu yüzden arkadaşlar benim cümlelerimin, her cümlemin bir derinliği vardır. Derim ki bakın X platformunda abidik gubidik insanları takip etmeyin. Bunu benim bir, bana bir yararı yok. Bana bir zararı da yok. Ama işte takip edip edip oradaki saçma sapan cümleler okuyup eyvah kripto yetmiş bine düşerse ne yaparım der oturursunuz. Sonra da satar izlersiniz. Ve bir gün gelir evinize işten gelmiş yorgun hargın o kanepeye oturup şöyle bir televizyona bakayım dediğinizde Bitcoin'i yüz elli bin iki yüz bin dolarda gördüğünüzde ilk yapacağınız ne biliyor musunuz? Apar topar o telefonu alıp o sattığınız coin'e bakmak. Ve baktığınızda şöyle bir şey gerçekleşecek. Sizin sattığınız fiyattan çok çok üstü olacak. Bu yüzden bırakın artık bu günü kurtarmaları. Kriptoda günü kurtaramazsınız. Ama bir yılınızı, üç yılınızı, beş yılınızı kurtarırsanız. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıcakla kalın.